Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an'ı okurken öncelikle Kur'an'ı Kur'an'la okuyacağız. Kur'an'ı Kur'an'la anlamaya çalışacağız. Bir ayeti diğer yerlerdeki ayetlerle beraber anlamaya çalışacağız. En azından bütün Kur'an'ı dikkate alacağız onu anlamaya, o konuda hükmümüzü vermeye çalışırken demiştik. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Başka dikkat çektiğimiz bir kural da Kur'an'ı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatıyla beraber okumaktı. Kur'an gelmiş, onun hayatına dokunmuş, onun hayatını şekillendirmiş, onunla beraber bir nesli şekillendirmiş. Sahabe-i kiramı yetiştirmiş Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla Kur'an'ı okurken ayetlerin geldiği ortamı, ayetlerin geldiği şahısları, haklarında geldiği şahısları ve Allah Resulü'nün hayatını beraber okuyacağız demiştik. Evet, sizlerle Kehf Suresini okuyorduk, okumaya başlamıştık. Bugün Kehf Suresinin altıncı ayetine geldik. altıncı ayet-i kerimede Allahü Teala فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَد۪يسِ أَسَفًا buyuruyor. Kısa manasını verdikten sonra geri dönüp Efendimiz hayatında bu ayetin dokunduğu yeri, ifade ettiği manayı görmeye çalışacağız. Buyuruyor ki Allahü Teala, ey Resulüm, neredeyse sen onlar Allah'tan gelen bu şerefli, bu değerli söze, bu kitaba, bu Kur'an'a inanmıyorlar diye kendini helak edeceksin. Bitirip tüketeceksin kendisini. Çok güzel yapıyorsun fakat bu kadar da zorlama kendini. Çünkü senin görevin tebliğdir. İnsanların kalbine bunu sokmak, akıllarına bunu sokmak, insanları inandırmak değildir. Evet, bu ayet-i kerime geldiğinde, bu ayet-i kerimeler geldiğinde Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem hissiyatını biraz anlama adına biraz geriye dönelim. Mekke toplumunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanlışları görüyor, bu yanlışlara karşı yapabileceği ne varsa yapıyordu. Nitekim hatırlarsınız, Hılful Fudul gibi bir cemiyet oluşturulmuş. Efendimizin gençliğine rağmen o dönemde gençler bu tür meclislere kolay alınmazdı. Gençliğine rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o meclise alınmış ve Mekke'de zulme, haksızlığa maruz kalan kim olursa olsun ırkına, cinsine, kimliğine bakılmaksızın sahip çıkılacağı kararı kana, bağ, karara bağlanmıştı. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu heyete katılmıştı. Ve daha sonra farklı zamanlar Efendimiz gördüğü yanlışları gücü yettiği nispette henüz peygamber olmadan önce de düzeltmeye çalışıyordu. Ve bir gün Hira mağarasında itikaf manasına tehannüs denilen bir ibadet duygusuyla dopdoluyken Cebrail geldi ve ona oku dedi, ilk vahyi bildirdi. Ve daha sonra vahiy ile devam etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme içinde bulunduğu toplumu uyarması, onlara hak ve hakikati anlatması, yanlışlıklarından uzak tutması, sosyal adaleti sağlaması, Fakirlere, muhtaçlara ve toplumda daha alt seviyede olan insanlara zulmedilmemesi, haksızlık yapılmaması ve tek bir Allah'a inanılması. En temel şey buydu. Tek bir Allah'a, pek çok ilah yerine tek bir Allah'a inanılması konusu karara bağlanıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bütün Mekke'ye önce ve daha sonra bütün insanlığa bunu anlatması isteniyordu Efendimiz'den. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu vazifeyi aldıktan sonra önce yakın akrabalarından emir gereği ve Allah-u Teala'nın bu yolda gösterdiği usul ve üslup gereği önce yakın akrabalarından gizli gizli, daha sonra bütün Mekke halkına açıktan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vazifesini, görevini tebliğ etti ve anlattı. Allah-u Teala buyurdu ki Efendimiz'e: Ya eyyühe Resulü belliğ mâ unzile ileyk. Ey Resul, ey şanı yüce Resul, sana tebliğ edileni insanlara anlat, ulaştır. Eğer yapmazsan vazifeni yapmamış olursun. Sana yüklenen vazifeyi yapmamış olursun. Bu ayet ve benzeri ayetlerle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir duygu inşa, duyguya yöneliyor, bir anlayış oluşuyordu onda. İnsanlara hak ve hakkı anlatmalıydı ve insana akıbetlerini, ahiretlerini anlatmalıydı. Çünkü ahirette bu dünyada verilen nimetlerin bir karşılığı olacaktı. Eğer insanlar bu nimetlere, bu ikramlara karşı nankör davranırlarsa, nimeti vereni görmezden gelirlerse bunun bir karşılığı olacaktı. Bu karşılıkta ahirette azaptı. Ve iyiler için mükafat olunca da yine aynı şekilde Kur'an Kur'an'da bildiriliyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu Mekke'den başlayarak anlatmaya başladı. Ve fakat Mekke bu konuda direndi. Çünkü beklentilerini sarsıyordu, gelirlerini sarsıyordu, anlayışlarını sarsıyordu. Onların oluşturdukları sosyal düzeni, fakirleri ezdikleri, insanları köleleştirdikleri, kölelerini ne insan muamelesi yapmadıkları bir sistemi sarsıyordu bu anlayış. Ve herkesin maddi, çoğu maddi sebeplerle, maddi gelir sebebiyle pek çok ilahı vardı. Allah-u Teala tek bir ilah olacağını Efendimizin diliyle Mekke'ler ilan ediyordu. Mekke'ler buna karşı önce kabullenmediler, önce yok saydılar. Daha sonra aleyhte propagandalar yaptılar ve adım adım daha ilerisine doğru gittiler. Ve nihayet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve çevresindeki inananlara maddi baskılar, zulümler, haksızlıklar, işkenceler yaptılar. Ve daha önceden konuşmuştuk. Kehf suresi Mekke döneminin sonlarına doğru gelen bir sureydi. Dolayısıyla bütün o geçmişi, Mekke yıllarının ilk yıllarını, Mekke'de yaşananları düşündüğümüzde Kehf suresinin ne anlattığını daha iyi anlayacağız demiştik. Ve bu ayete geldiğimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de bütün imkanları değerlendiriyor. Yemekler, davetliler hazırlıyor, insanları davet ediyor, yediriyor, içiriyor, karınlarını doyuruyor, izzet ikramda bulunuyor. Peşinden de tek bir kelimeyi söylüyordu. La ilahe illallah. Sadece bir ilah var. Bir ilah varsa o ilahın emirleri var. O emirlere uyarsanız yanlış yapmazsınız, doğruyu yaparsınız, cenneti kazanırsınız, cehennemden uzak olursunuz. La ilahe illallah da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in temel meselesi. Ve bunu anlatıyordu insanlara. Ve bu noktada o kadar çok gayret gösteriyordu ki dikkat çeken bir şey var yine Efendimiz'den görüyoruz. Efendimiz belki de şu hissiyatı yaşıyordu. Allahü Teala bana e, risaleti tebliğ etmemi istedi. Ben yapıyorum. Fakat tebliğde malum tebellü de gerekir. Yani muhatabın anlaması, algılaması gerekir. Muhatap duymadıysa tebliğ edilmemiş demektir. Bir. İkincisi, muhatap duydu ve anlamadıysa tebliğ edilmemiş demektir. Muhataptan farklı bir dille konuşuluyorsa, farklı bir seviyeden konuşuluyorsa, anlayamayacağı bir şekilde konuşuluyorsa bu tebliğ yapılmamış demektir. Tebliğ tebellü gerektirir. Yani ulaşıldığına dair alınması gerekiyor. Hani bir mektup ulaştığında aldım diye imza atar ya alan. İşte tebellü, böyle bir tebellü gerekiyor aldığına dair. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem acaba, belki de acaba ben tebliğ yapıyorum ama tebellü olmuyor mu? İnsana ulaştıramıyor muyum? Bu ve benzeri ızdırapları vardı. Acaba ne olacak? Ki Kehf suresinin başındaki ayetlere baktığımızda şunu görüyoruz. Ee, pek çok insan var. Şirke saplanmışlar. Allah'a kızlar isnat ediyorlar. Mekkelileri düşünürseniz ve diğer inanç gruplarına geldiğimizde onlarda da bir takım pek çok yanlışlıklar var. Bu yanlışlara karşı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gayret gösteriyor, ortaya koyuyor ve sakın ha melekler Allah'ın kızları demeyin. Bu sizin için zararlı olacak, aleyhinize olacak ve ahiretinizi kaybedeceksiniz. Ve bu ve benzeri yanlışları görünce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabına sığmıyordu. Yerinde duramıyordu ve değişik manevi, hissi duygulara giriyordu. Acaba diyordu. Yap, yapamıyor muyum? Hakkını veremiyor muyum? Ve o kadar o hale gelmişti ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem normal bir insan için yaşandığını düşündüğümüzde zarar verecek, maneviyatını, hissiyatını, psikolojisini sarsacak hale gelmişti. Çok fazla kendini baskı altında hissediyordu. Ve bu noktada ayet-i kerime geliyor Allah-u Teala'dan Efendimiz'e. Kendini öldürecek hale getirme. Tamam, senin görevin tebliğ. Tebliğini yaptın ve güzel de yaptın. Bu ayetten onu anlıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel yaptın manası da var burada. Bir tebliğin yerine getirdiğine dair tesliye, teselli ve e, iltifat var burada. Yani bazıları bu ayeti okurken okumuştuk şimdi. Bazıları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada görevinin sadece tebliğ olduğunu, dolayısıyla insana hidayet ettiremeyeceğini, bu konuda çok ileri gitmemesini gibi bir e, durum söylüyorlar bazı tefsirler, bazı yorum yapanlar. Bu ayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyarılmış, ikaz edilmiş, hitap edilmiş. Aslında bu ayete baktığımızda şunu görüyoruz. Evet, sanki satır aralarında bir uyarı görülse bile ama satır aralarında açıktan yok. Çünkü ayet-i kerimede yapma diye bir ifade yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapma demiyor ayet-i kerime. E, kendini neredeyse helak edeceksin derken bu bir iltifattır. Sen verilen görevi çok iyi yapıyorsun. Bütün gayretini ortaya koyuyorsun ama yapacağın bir şey yok senin. Bir iltifattır. Hani birisine bir görev verseniz güzel, çok güzel yapıyorsun. Neredeyse kendini helak edeceksin bunu yaparken. O kadar zorlama kendini. İmkanlarını zorlama. Sıkıntıya girme, strese girme dersiniz ya. Bunu derken de ileri giden, çok yapmaya çalışana dersiniz bunu. Verdiğiniz görevi yapmayan, savsaklayan birisine böyle bir şey demezsiniz zaten. Çünkü böyle bir duygusu, böyle bir düşüncesi yoktur. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o görev aşkıyla, o heyecanla kendini harap ediyordu, bitiriyordu. Ve Allahu Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e iltifatta bulunuyor. İltifatla beraber Efendimiz'e bir tasihte bulunuyor. Evet, İnneke letehdi ila sırat-ı mustakim denildiği gibi tek bir ayet-i kerime yok bu konuda. Sen insana doğru yolu hidayet ediyorsun. İnsanlara doğru yolu gösteriyorsun denildiği gibi aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala inneke la tehdi men ahbebte. Sen istediğin kimseyi hidayete erdiremezsin. Hidayet yolunda rehberlik yaparsın ama neticeyi sen sağlayamazsın. Bütün bu ayetlerle beraber düşündüğümüzde Allahu Teala diyor ki peygamberine, ey yüce Resulüm, ey şanı yüce Nebiyim, sen sana verilen görevi hakkıyla yapıyorsun, yaptın. Bu konuda daha fazlasını yapamazsın. Senin elinden gelmez. Onlara sen tebliğini yaptın, hak ve hakikati olduğu gibi duyurdun. Gerisi artık senin vazifen değil. Daha fazlasına girersen kendini helak edersin, kendini perişan edersin. Evet, böyle bir ortamda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir iltifat var. Uyarıdan daha ziyade bir iltifat var. Çok güzel yaptığına dair bir ifade var Allahu Teala'dan. Ve bunun yanında tabii ki bazı hakikatler de anlatılıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sen yaptın ama sen yapamazsın. Neticeye ulaştıramazsın. Bu insan in, inatçılar. Karar vermişler. Hak vakite gözlerini kapatmışlar. Menfaatleri gereği doğruyu görmek istemiyorlar. Sen bu konuda gerekeni yaptın ey Resulüm. Daha fazla kendini hırpalama, yorma manasına geliyor bu ayet-i kerime. Şimdi ayet-i kerimenin kelimelerine bakalım. فَلَعَلَّكَ بَاخِعُنْ نَفْسَكَ. Lealle ifadesi Arapçada bir tereccüh ifade eder, beklenti ifade eder. Bir de işfak denilen bir durumu ifade eder. Yani sen yapamazsın bunu, sakındırma, bir nevi uyarı var. Yani sen böyle bir şey yapıyorsun ama yapamayacaksın. Böyle bir neticeye ulaşamazsın. Efendimiz Aleyhisselam böyle e, bu duruma geldin, bu duruma geldin ama netice sağlayamazsın. Dolayısıyla daha fazla ileri gitme der gibi. Ve Tekrar ediyorum, burada bir iltifat Efendimiz'e, yani verilen vazifeyi sonuna kadar yaptığı, bu konuda çok hahişkar olduğu, heyecanlı olduğu ve bunun yanında bazı şeylerin de hakikat anlatılması gerektiği ifade ediliyor. Yani sen insanları hidayete erdiremezsin. Bu elinde değil. Sen gerekeni yaparsın ki yaptın ama daha fazlasını yapamazsın. Bunu da unutma ey Resul. Felealleke, ey Resul sen böyle bir şey girme, böyle bir, böyle bir duruma girme. Bâhiyun nefseke, kendini helak etme. Aslında beha intihar manasına, kendini öldürme manasına geliyor. Fakat Arap dili uzmanları, özellikle Zemahşeri'de bu bilgi var. Beha fiili öldürme işinin ölme, mesela hayvan kesiliyorsa, kurban ediliyorsa ya başka türlü bir hayvan kesiliyorsa o işin en son duruma gelmesi. Boğazda en son kesilen damarın bitmesi ve öldürme işinin kesin hale gelmesini ifade ediyor. Kelimenin çıkış yeri bu. Bu tabii ki e, öldürmenin en son noktası, en ilerisini ifade eden bir kelime. Sen neredeyse kendini öldürecek hale getirdin. Yani daha ötesi yok bunun. Bu heyecanın, bu tehallükün, bu gayretin daha ötesi yok. Sen en ötesine geldin ey Resulüm, diyor Allahü Teala. Ve beha kelimesinin farklı manaları var. Yeri e, itaatkar hale yeri düzeltmek e, ve toprağa ekin ekip etki altına almak ve benzeri manaları var. Fakat biz burada e, kesme işinin, özellikle hayvan kesiminde kelimenin türetildiği yerler var biliyorsun. Hayvan kesiminde kesmenin en nokta, en son noktasına ulaştı. Artık oradan dönüşün olmadığı manasına gelen bir kelime olduğunu görüyoruz. Ey Resulüm, sen kendini bitirip tükettin. Çok güzel yaptın ama daha ötesine gitme. Ale âthârihim, onların arkasından, onlara sen gittin, tebliğini yaptın, anlattın fakat onlar anlamadılar. Anlamadılar değil, anladılar ama menfaatlerine gelmedi, hoşlarına gitmedi. Sana karşı direttiler, hatta sana savaş açtılar, seni yok etmeye çalıştılar. Sen ama e, sen onlara yine de hala onlar için üzülüyorsun, onların arkasına gidiyorsun, onlara hak ve hakikati anlatmaya çalışıyorsun. Ve burada bir yaklaşım gerçekten orijinal. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında savaşlar olmuştur. Ama onun savaşları öldürmek için değildir. Bu ayete baktığımızda neredeyse onlar hidayete gelmediler, kendini öldürecek hale gelmiş bir peygamber insanı öldürmek istemez. İnsanı diriltmek ister, manen diriltmek ister. Ey peygamberim, sen kendini onların imanı için kendini öldürecek hale geldin manen, psikolojik olarak. O zaman sen onları öldürmezsin ki. Onları diriltmeye çalışırsın. İmanla aralarındaki engeli kaldırırsın. Ve nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle yapmıştır. Öldürme bir çözüm değildir. Hele hele din adına insanı dine sokmak için ölümle tehdit, İslam'ın asla cevaz vermediği, uygun görmediği bir şeydir. İnsanları zorla dine imana sokamazsınız, sokulmaz. Fikirler zorla empoze edilmez, edilirse bir müddet sonra geri döner malum.
Evet, inlem yu'minu bihadil hadis esife buyuruyor devamında. Onlar bu bu söze, hadis, Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'de hadis ifadesi söz manasına kullanılıyor ve söz de tabii ki el hadis, ilahi söz, Allah'ın sözü, Allah'ın kelamı, el hadis, bu söze. Kur'an-ı Kerim söz mucizesi, daha önce farklı zamanlar üzerine durulmuştu. Kur'an-ı Kerim söz mucizesi. Allah-u Teala'nın sözle insanlara seslenmesidir. İnsanların diliyle, insanın anlayacağı bir şekilde insanlara seslenmesidir Kur'an-ı Kerim. Bu hadistir, bu sözdür Kur'an-ı Kerim. Onlar bu söze, bu söze derken bu sözün anlattığı şeye, bu muhtevaya, buradaki hakikatlere, Kur'an'la gelen hakikatlere inanmıyorlar diye neredeyse sen kendini helak edeceksin, tüketeceksin. Ve sonunda bir kelime var, esefe kelimesi. Esefe sebebiyet bildiriyor. Mef'ul lecih denilir. Sebebiyet bildiren bir mefuldür. Esefe lil esefe. Ya üzüntünden dolayı, üzüntünün sebebiyle kendini helak edeceksin. Üzüntüden dolayı. Burada genelde biz esefe kelimesini hüzün, üzüntü olarak alıyoruz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hüznünü, üzüntüsünü biliriz. Ve bu hüznün, üzüntünün temel kaynağı insanların ahiret ve akıbetlerini kaybetmeleri, sonsuz hayatta nimetlere ulaşamamalarıdır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzüntüsünün temel kaynağı. Onun dünyevi bir sebeple üzüldüğüne dair herhangi bir şey bilmiyoruz. Tabi e, evladı öldüğünde gözü yaşarmıştır, üzülmek normaldir. Fakat üzüntüsünün en büyük sebebi, en büyük üzüntü kaynağı insanlar imansız, ahlaksız ve yanlış yollarda olmasıdır. Bu e, esefe kelimesini bir de bazı tefsirler, bazı kaynaklar kelimede o mana vardır. Öfke derler. Sen öfkeden kendini yiyip tüketiyorsun. Niye bunlar inanmıyorlar diye. Öfkeden, öfke kelimesi manada, kelimede öfke manası da var ama biz ayetin siyakından, bağlamından, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatından, hissiyatından, yaşadıklarından buradaki kelimenin, esefe kelimesinin daha ziyade hüzün, üzüntü ve gayretin netice vermemesinden kaynaklanan bir takım esef ve üzüntü olduğunu anlıyoruz, öyle hissediyoruz, öyle görülüyor daha ziyade. Evet, bir durum tespiti yapıldı. Kur'an-ı Kerim Kehf Suresinin ilk ayet, ilk ayetlerinde Kur'an-ı Kerim'in şerefli bir söz olduğu, değerli bir söz olduğu, kendisinin dosdoğru olduğu, insanları düzelttiği, aynı zamanda geçmiş kitapları da tavsiye ettiği, düzelttiği, bundan sonra bir takım uyarılar ve bir takım müjdeleri barındırdığı ifade edilmişti. Ve daha sonra da ey Resulüm, sen bu Kur'an'ı, bu şerefli, bu yüce Kur'an'ı, önceki ayetlerde geçen anlatılan Kur'an'ı insana anlatmaya çalışıyorsun. Bu konuda insanların çoğu seni dinlemiyorlar ve sen de bunun için çok üzüntü yaşıyorsun, çok üzülüyorsun. Hissiyatın alt üst oluyor, nasıl olabilir diyorsun. Doğru, bu senin için güzel bir şey. Vazifenin yaptığına dair bir alamet, bir delil, güzel. Fakat İnsanlara sen hidayete erdiremezsin. Bu senin elinde olan bir şey. İnsan özgür iradeleri var. İradelerini kullanırlar. İsterlerse ayetteki femen şâ fel yu'min ve men şâ fel yekfur. Dileyen inansın, iman etsin. Dileyense nankör olsun, bütün nimetleri görmesin. Allah'a karşı küfürde diretsin. İrade var. Allah-u Teala izin vermiş, razı olmasa bile isteyen istediğini seçiyor. Ey Resulüm, küfrü seçenlere karşı ve onda diretenlere karşı senin bir otoriten, yetkin, zorlama imkanı yok. Sen tebliğini yaparsın ki nitekim yaptın ama onlar almıyorlar. Vericide değil problem, alıcıda problem. Dolayısıyla ey Resulüm daha fazla bunun da ötesine geçme. Zaten e, fiziki dünyada ölmenin en noktasına kadar vardırmışsın metafizik aleminde. Daha ötesine gitme, daha fazla zorlama kendini. Efendimiz'e bir iltifat, bir tadilin yanında, bir düzeltmenin, bir tasihin yanında en büyük şey burada iltifattır, öyle görünüyor. Ve devamında Allahü Teala Kehf suresinin yedinci ayet-i kerimesinde İnne cealnâ mâ alel ardı zineten leha. Biz şan yüce Rabbimiz sebepleri de kullanarak, meleklerini de istihdam ederek yeryüzünde olan her şeyi, yeryüzünde olan her şeyi, istisna yok burada. Yeryüzünde olan insanları, bitkileri, canlıları demiyor. Me kelimesi Arapçada umum ifade eder. Ne varsa, her ne varsa üzerindeki. Ve dolayısıyla şunu görüyoruz. Yeryüzü üzerindeki her şey yeryüzüne güzellik katmaktadır. O taşlar, çarpık yapılar, yapılar insanın yaptıklarından bahsetmiyoruz tabii ki. İlahi nizamda gelen doğal çevreden bahsediyoruz. Eğrilikler, büyükler gibi görülen şeyler de yeryüzünün bir zinetidir. Her şey dümdüz olsa insan e, o düzün değerini çok anlamaz. Bazı şeylerde eğrilikler olacak, bazıları kavisli olacak, bazı farklı şekillerde olacak. Yeryüzünün farklı şekilleri ve yeryüzünün üzerine ne varsa, yerin üzerine ne varsa hepsi yerin zinetidir. İnsan zinetidir. Tabii ki zinet deyince biliyorsunuz süs, işler, süs eşyalarına baktığımızda gümüş var, altın var, elmas var, zebercet var, farklı şeyde süsler var. Aynı şekilde yeryüzündeki insan üzerine düşünürsek yeryüzünün zineti insanlar, işte gümüş seviyesinde insanlar, bak farklı seviyede insanlar, yaratılı, yaratılışa baktığımızda, yaratıcıya baktığımızda hepsi harika şeyler. Ama bunların kendi değerlerini artırmaları açısından baktığımızda gümüş şeklinde zinetler, altın şeklinde zinetler, farklı şekilde zinetler var insan açısından baktığımızda. Yine dışarıda diğer şeylere baktığımızda bitkiler, hayvanlar, ağaçlar, taşlar, her ne varsa yeryüzünün üzerinde, toprağın üzerinde her ne varsa Yeryüzü için bir süstür. Olduğu şekli güzeldir. Fakat malum olduğu üzere bir ayet işaret edildiği gibi insan eliyle yeryüzünde bir takım fesat, bozgunculuk, yanlışlıklar, düzensizlik ortaya çıkmıştır. Aslı orijinaldir. Fakat Allahü Teala insana yetki ve güç verdiği için insan, insan eliyle çevreyi bozmuş ve bir takım problemlerin kaynağı olmuştur. İnsan gelinceye kadar, insan eli müdahale edinceye kadar her yer çok güzeldir. Hani balta girmemiş ormanlar derler. Balta girmemiş ormanlar manasında aslında onu insan girmemiş orman demek lazım. Yani insan müdahale etmediği ormanlar, harika yerler. Dolayısıyla bu tür yerleri korumaya çalışır dünyanın değişik kurumları, kuruluşları. Bu önemli bir şeydir. Yeryüzündeki her şey yeryüzünün zinetidir. Bu böyle. Ve bu zinet, bazı zinetler var. Binlerce, milyonlarca senedir var orada. Güzelliğini devam ettiriyor. Bazıları farklı şekillerde yeryüzünün zinetidir. Fakat Allah-u Teala yeryüzüne bu zineti koyarken niçin koymuştur? Neticede bu zinet ne işe yarayacaktır? لِنَبْلُوَهُمْ اَيُّهُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Mesele insandır. Allah-u Teala insanlar için bu zineti koymuştur. Allah-u Teala görecektir, imtihan edecektir, test edecektir. Kim daha iyi iş yapıyor, amel ediyor? Ahsenu amele. En güzel işleri kim yapıyor? Bunu test edelim diye Allah-u Teala kainata zinetleri, güzellikleri, yeryüzü üzerindeki her şeyi koymuştur. Netice sebeplerden birisi budur. Allah-u Teala insanı yaratmıştır. Bu güzelliklerle donatmıştır ve bu güzellikleri kullanması konusunda çoğunlukla izin vermiştir. Bazı sınırlamalar koymuştur. Test için insanı test etmiştir ve testin sonucunda bu zinetler test aracıdır. Dolayısıyla test aracı gibi kullanılmalıdır. Sahiplenilebilecek şeyler vardır, sahiplenilebilecek şeyler vardır. Dolayısıyla bir test aracı nasıl değerlendirilecekse ona göre değerlendirilmelidir. Yeryüzünde, yerin üzerinde, toprağın üzerindeki her şey ama her şey bir zinettir ve bu zinet, bu varlık, bu güzellikler imtihan içindir ve imtihan neticesi sonsuz bir hayatı kazanmak veya sonsuz bir hasaret, hüsran yaşamak olacaktır. Evet, bu böyle. Allah-u Teala böyle yaptı. Yaptık buyuruyor. Yaptık. O geçmiş zamanda oldu. Yaptık bunu. Ve devamında ve inne leca'ilune ma aleyha saiden cürüze. Bundan sonra bir vakit gelecek. Biz, Allah-u Teala azimüşşan biz buyuruyor. O yerin üzerindeki her şeyi ama her şeyi, yine ma var burada. Ma içinde alan, ifade ettiği her şeyi, her kapsamını alan bir kelimedir, bir edattır. Üzerindeki her şeyi saiden cürüze.
Dümdüz, üzerinde hiçbir şey bitmez bir toprak haline getireceğiz. Dümdüz. Yani bir taraftan baktığınız zaman öbür tarafı görecek hale gelecek, pürüzsüz hale gelecek. Çünkü yeryüzünün üzerindeki yükseltiler süstür. Bir taş, bir kaya, çöldeki o çölün yapısını bozan bir taş veyahut da farklı bir şey onun süsüdür aynı zamanda. Seviyesine göre. Yeryüzü dümdüz haline gel- hale geldiğinde ortada bir süs, bir zinet kalmayacaktır. Said toprak manasına geliyor. Yerin üzeri manasına geliyor. Hani bu kelimeyi teyemmüm ayetini de hatırlıyoruz. Saiden tayyibe, temiz toprakla teyemmüm yapabilirsiniz buyuruyor Allahu Teala. Taş yok, başka bir şey yok. Toprak, toprak cinsi. Dümdüz toprak olacak yeryüzü. Dümdüz hale gelecek. Ve bu dümdüz hale gelen yerin bir vasfı da cürüzze olmasıdır. Cürüzze, cerza. Yani bitki bitirmez, bitkisi olmayan, bitki bitirmez derken e, şu gelmesin aklımıza. Burada bitki bitmez değil. Aslında bitki bitermiş, bitebilecek kabiliyeti var. Fakat o kalmamış. O düz hale getirilmiş, bitkisi yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ondan sonra zaten kıyamet kopacağı için yeniden bitki biter mi bitmez gibi gibi tartışmalara, bitki, konuşmalara, değerlendirmeye ihtiyaç yok. Zaten kıyametin vakti gelecek. Geldiği zaman yeryüzü dümdüz hale gelecek. Bitki bitirmez hale gelecek. Üzerine bitki olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Bitkinin yanında başka şeyleri düşünebilirsiniz. Mesela bir yerden baktığınızda gözünüzün imkanları ölçüsünde insan eğer yirmi, on yirmi kilometre görebiliyorsa yirmi kilometre görecek, gözünden gelecek bir şey kalmayacak. Belki otuz, kırk, üç yüz, beş yüz kilometre, yani yeryüzü, bütün yeryüzü dümdüz olacak. Yani insanın görme ufkunda görmeyi engelleyecek bir bitki, ağaç veya herhangi bir şey olmayacak. Öyle bir hale gelecek. Öyle bir hale geldiği zaman da artık imtihan bitti. Defterler kapatıldı. E, teneffüs zili çaldı. Bitti mücadele. Artık kazananlar kazandı. Kaybedenler kaybedildi. Ortam geldi. Cennet veya cehennem. Ondan sonrası farklı ayet-i kerimelerde geçiyor. Evet, biz e, Kehf suresinin ilk sekiz ayetini bu şekilde bitirmiş olduk. Bu ayetlerde Allah-u Teala Kur'an'a dikkat çekiyordu. Kur'an'ın doğru ve doğrulayıcı olduğunu ifade ediyordu. İnsana doğrultuğunu düzelttiğini ifade ediyordu. Bunun yanında Allah hakkında bir takım yanlış inançları tavsiye ediyordu. Ve peşinden bugün okuduğumuz ayet-i kerimelerde de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e iltifat ve tadil, onu düzeltme, tavsiye etme ve ama temeli iltifat olan bir ifadesi vardı. Ey Peygamberim, sen sana verilen vazifeyi çok iyi yaptın. Bu konuda çok gayretlisin. Bu konuda devam, gayretine devam ediyor. Ancak kendini çok fazla hırpalama.
Kendini öldürecek hale getirme. Hırpalama çok fazla. Sen vazifenin hakkını verdin. Bu konuda Allah-u Teala'dan bir teslim ifadesi vardır. Efendimizin durumu teslim eden, tespit eden bir ifade vardır. Bu vazifenin hakkını verdin. Ve bu bize aynı zamanda bir yol da göstermektedir. O da şudur. Eğer bir vazife verilmişse bize, eğer biz sorumluluk hissediyorsak, Efendimiz örnekse o vazifeyi sonuna kadar bütün şartları kullanarak, hakkını vererek, gereken şeyleri yaparak, yapılmaması gereken şeyler dışarıda bırakarak sonuna kadar götürmeliyiz, götürmemiz gerekir. Efendimizin aldığımız işaretle, örnekle. Ondan sonra Allah-u Teala e, bir sonra gelecek Kehf suresinin hazırlık mahiyetine sanki kıyamete bir işarette bulunuyor. Yeryüzünü bir süs, bir zinet olarak yarattık yeryüzündeki her şeyi, ama bir gün gelecek o zinetlerin tamamı yok olacak, yeryüzü dümdüz hale gelecek buyuruyor Allah-u Teala. Bu ilk sekiz ayet-i kerime bu şekilde özetleyebiliriz. Peşinden Ashab-ı Kehf'e geliyor. Bu sürenin bel kemiği veyahut da ana konusu, ana şeyi her tarafa yayılan manasıyla, muhtevasıyla, hissiyatıyla Ashab-ı Kehf kıssasına geliliyor ve işaret ediliyor dokuzuncu ayet-i kerimede. İnşallah önümüzdeki hafta Kehf suresindeki Ashab-ı Kehf kıssasına giriş yapacağız. E, haftaya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.